Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'ın ikinci sezonunun on yedinci bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde son on altı playoff'unu ve son on altı maçlarını oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. Ama tabii ki bir üst tura çıkarsak. Bir de arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Belki bazılarınız diyordur. Yakın zamanda Diogo Jota vefat etti. üç gün önceydi hatırlıyorsam. Eee... Bununla ilgili video gelmedi. Evet biliyorum. Şunun şöyle oldu arkadaşlar. Çünkü şimdi diyelim ben Diogo Jota'nın videosunu attım. Şimdi bu video diyelim çok izlendi. Abonem arttı. Para kazanmaya başladım diyelim. Ee, ben e, bir kişinin vefatından para kazanmak gibi bir isteğim yok. O yüzden e, Diogo Jota ile World Soccer Champs'a video gelmeyecek. Bunu da bilin arkadaşlar. Çünkü ben birinin ölümüyle bir video yapamam. Neyse şimdi Roma ile son on altı maçımız vardı arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Hadi bakalım başlayalım. Fethiye Spor mu Roma mı? Roma geldi. Roma'yı Şampiyonlar Ligi ilk aşamasında yenmiştik arkadaşlar. Yine karşılaştık. Bu sefer de yeneceğiz. Hiç şüpheleri olmasın. Evet arkadaşlar geldim, şimdi devam edebiliriz. Şimdi şuradan tele ver. Hadi tel. Tel ilerle tel. Tel. Tel işte bu be. iki bir. Onlar gol mü attı? Ben video durdurduğumda tam hatırlamıyorum. Dybala attı. iki iki. Bir daha geldi Roma. Tamam artık saçmalamaya başlıyorduk yani. iki iki. Yenmemiz lazım Roma'yı. İtalya'nın başkenti Roma'yı yenmemiz lazım. Hadi Fethiye. Hadi iki iki. Şimdi kırk sekize geldik. Ver şuradan tele. Tel işte bu, hat-trick. üç iki. Geldi yine Roma. Roma engelledik. Hadi Fethiye Spor başarabilirsin. Şimdi değişikliklerimizi yapalım. Tel çıkacak. Ee, kaçan girecek. Satır girecek. Bir de bir Mendez girsin. Bir de bekleyin kazan. Tamam. üç iki yeniyoruz Roma'yı. Maç böyle e, biterse iyi olur. Ama atak yaptılar.
Engelledik. Hadi Fethiye, hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, üç iki kazandık. Ee, Tel hat-trick yaptı ve şu an Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı. Tamam, diğer maç gelene kadar ben oynayayım. Evet arkadaşlar, Roma ile ol-, olan maçımız geldi. Yenmemiz lazım derken berabere kalsak da son on altıya çıkıyoruz. Son on altı rakibimiz kim olacak acaba? Göreceğiz. Hadi bakalım Fethiye. Senden atak bekliyorum derken Roma atak yaptı ama engelledik. Hadi bakalım. kırka geldik, sonunda bize bir atak verdi. Ee, burada risk yok, ben bir geri döneyim. Roger. Roger da doksan üç koşu ne? Angelo Martino. Tamam. Şu an iki gol atsalar bile yok, iki, iki, bir gol atsalar bile şu an maçı kazanamazlar. Berabere bile yapamazlar. Hadi Fethiye. Defans yap. Hadi Fethiye. Defans yap. Hayır. Colombo. Colombo çok değişik bir kaleci. Şurada tel oyuna girsin artık. Ee, Bernal. Satır girsin. Böyle olsun. Erdem. Bir de şu sol bek yorulmuş Moreno. Tamam. Hadi Fethiye Spor, Fethiye Spor. Hadi, hadi, hadi. Bir de aklıma gelmişken arkadaşlar, FIFA videosu istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki bu seri bittikten sonra çekerim. Ve yendik. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıdayız. Fethiye Spor Roma'yı şaşkına çevirmiş. Şu an bunu okuyamayacağım. Ulusal Kupa. Ulusal Kupa maçı var. Neyse. Of, bittik biz. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern çıktı karşımıza. Neyse, o maç gelene kadar ben bir oynayayım. Evet arkadaşlar, şu an Fethiye Spor olarak Süper Lig'de birinciyiz. Ama önemli olan bu mu? Tabii ki de değil. Bayern Münih ile maçımız var arkadaşlar. Ve artık dedim ki ee, ne dedim ben? Neyse işte bir stoper alacağım. Diyeceğim şeyi unuttum ya. yetmiş ile yetmiş beş arasında olacak. Ee, şu Parma'daki şu oyuncuyu alabilirim. Evet. Giovanni Leoni.
Evet, aldık, paramız bitti. doksan bin euromuz kaldı. Neyse. Hadi bakalım Bayern Münih. Bayern Münih'i devirebilecek miyiz? Fethiyespor Bayern Münih'e karşı. Hadi bakalım. Manchester City ile de Real Madrid maç yapıyormuş. Uf, Bayern Münih geldi. Hadi. Tamam, engelledik. Son on altıda rakibimiz Bayern Münih. Aha gittik. Gittik gittik. Ne yapayım orada? Benim yapacağım bir şey yok. Defans olarak da yapamam. Ya, sadece kalecinin kurtarmasına kalmış bir şeydi. Kurtaramadı. bir sıfır gerideyiz arkadaşlar. Oyun baştan bizi elemeye çalıştı ama bakalım ne olacak. Şu an hiçbir şekilde e, tel ile gol atmaya çalışmayacağım. Anca top gelirse falan, yani ona denk gelirse o zaman atarım. Çünkü neden olmasın. Evet, Uros Sumur bir şey işte. İsmini okuyamıyorum. bir bir. Bence arkadaşlar burada defansif oynayalım. Zaten defansif oynuyormuşuz. O yüzden bu kadar az, az atak yedik. Ama Bayern Münih geldi. Bayern Münih'ten korkuyorum. Nasıl yedin onu? Ya Kolombo yapma şunları ya. Yine o değişik haline döndü bu. Şöyle yapıyor. Hiç sevmiyorum Kolombo'yu var ya. Doğru düzgün maçını oyna da yani böyle yaparak anca takımını kaybettirirsin yani Kolombo. Bunu bize yapma. Şöyle yaparsak olur. Yani ya vallahi Kolombo'dan bıktım ya. Kolombo yani ne yapmaya çalışıyor ben de anlamadım. Kolombo yani değişik bir biri. Değişik biri Kolombo. Bayern yine geldi. Son anda Kolombo. Bak bunu kurtarıyor. Değişik bir pozisyondan gol yiyor. Ah, iki bir. Öf. Ne yapacağız ya? Neyse diğer maç oynayacağım. Evet arkadaşlar, o maç geldi. Yüksek ve ofansifte oynayacağım. Artık her şey sona kaldı. Galatasaray da P S G'yi iki bir yenmiş ilk maçta. Hadi be. Hadi Fethiye lütfen. Lütfen. Hadi eleyelim şu Bayern Münih'i. Geldi Bayern. Ya yapma. Yapma Harry Kane, ne yaptın sen ya?
Hadi Fethiye, hadi Fethiye, hadi hadi atak atak istiyorum Fethiye'den. Ya yapma Harry Kane. Of, Colombo kurtardı. Hadi Fethiye. Of. Çıkart topu, çıkart. Hadi Fethiye. Gol ya. Abi elimden geleni yapıyorum, ne diyeyim artık ya. Hadi Rosimovic bir şeyler. Hadi geldik Fethiye. Hadi. Hadi. Dur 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 dur. Hayır. Vermeyeceğim topu, vermeyeceğim. Tabii ki de vermeyeceğim. Al. Yes! Gel. Hadi bakalım. De arkadaşlar. Şunu yüksekte tutacağım. Ve değişikliklerimizi yapalım ama şunu şuraya alacağım, Martino'yu. Başka en iyi değişiklik yapabilecek bir şey. Bir şu kaçan şuraya, Mendes şuraya arkadaşlar. Bekleyin. Tam bu kadar. Şimdi enerji. Hadi bakalım. Şu takımı da artık bir gol daha atarsak güzel olur diyeceğim. Şu Bayern'i eleme fırsatımız var elimizde. Tamam, engelledik. Hadi Fethiye. Hadi. Hadi. Bir gol daha. Hadi. Aa, geldi Bayern. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Kalbim gitti, kalbim gitti. Hadi. Hayır. Tam dışarı çıkart. Bir atak hadi. Hadi. Aa, penaltılar. Penaltılar. Hadi. İlkini biz kullanıyoruz. Yes, Angelo Martino. Hadi. Direkt. Aa, tel atamadı. Abi yapma. Attılar.
Ne yaptın Hasan? Abi yapma. Donnarumma ne yapıyorsun? Hadi lütfen. Abi yapma. Ne yaptım? Hayır. Abi gitti ya. Penaltılarda eğlendik şu takıma. Ya. Ya o kadar güç bastım. Bu kadar dayandık. Son on altıda Bayern geldi karşımıza. Eledi bizi. Arkadaşlar şu an hiçbir hevesim kalmadı. Kulüpler Dünya Kupası'na katılma şansımız da artık zaten yok. Arkadaşlar ya. Bir dakika moralim düzelsin geleceğim. Evet geldim arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde elendik. Yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim. Bu lig sonunu birlikte yapmayalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben bu lig sonunu size göstermeyeyim. Ee, diğer lig başında hepiniz hepiniz birlikte başlayalım arkadaşlar. Bir dahaki sezondan başlayacağız. Ee, şampiyon oluruz mu bilmiyorum. Zaten birinci de olsak, ikinci de olsak Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimalimiz var. Ama yani şu morali düzeltecek bir kişi bulmalıyız yani. Neyse arkadaşlar. Video burada bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.